Herkese merhabalar. Bugün yeni bir video ile karşınızdayım. Bugünkü çözeceğimiz soru Norton teoremi ile ilgili. Bu soru aynı zamanda benim Doğru Akım Devre Analizi kitabımdaki mevcut bir sorudur. Takip edebilirsiniz. Şimdi sorunun çözümünü yapalım. Bizden AB uçlarına göre verilen devrenin Norton eşdeğer devresini çıkarmamız isteniyor. Arkadaşlar, Norton eşdeğer devresi neydi hatırlarsanız? Bir akım kaynağı ve bu akım kaynağına paralel bağlı bir dirençten oluşuyordu. Yani şöyle bir şekilde gösterirsek bir akım kaynağı, bu kaynağa paralel bağlı bir direnç idi. Evet, şura Norton akımı, şurada devrenin Norton direnci. Şimdi ilk önce yapmamız gereken Norton akımını bulmak, daha sonra da Norton direncini bulmak. Norton akımını nasıl buluyoruz? Verilen uçları kısa devre ediyoruz. Ve oradan AB uçlarından geçen akımı buluyoruz. Şimdi uçları kısa devre ettiğimiz zaman arkadaşlar şöyle olacaktır. Ve burasını kısa devre ettiğimiz zaman şu direnç devre dışı kalacaktır. Dolayısıyla devreden şöyle bir Norton akımı ya da I akımı geçecektir. Bu kapalı çevreye Kirchhoff'un gerilimler yasasını tatbik ettiğimizde şöyle bir denklem ortaya çıkacaktır. Akımın giriş noktalarını dikkate alarak çevre denklemini yazacak olursak, evet, bu akım şu kaynağın eksi ucuna geliyor görüldüğü gibi. O halde eksi 3i, daha sonra şu kaynağın da eksi ucuna geliyor. Eksi 15. Daha sonra akımın şu ucuna giriyor. Bu girdiği uca artı dersek artı 6 çarpı IN artı 6 çarpı IN yazarız. Eşittir 0 diyorduk. Buradan IN akımını bulalım. Şimdi IN akımıyla I akımı aynı görüldüğü gibi. Dolayısıyla eksi 3 IN eksi 15 artı 6 IN olarak düzeltelim.
İN akımını buradan çektiğimizde 6'dan 3 çıkar, 3 İN. 15'i öbür tarafa attığımızda artı 15 olacak. Ve buradan Norton akımımız 15 bölü 3, 5 amper bulunacaktır. Şimdi şu akım kaynağın değerini bulmuş olduk. Geriye kaldık RN Norton direncini bulmaya. Şimdi Norton direncini <clears throat> bulurken hatırlarsanız kaynakları öldürüyorduk. Yalnız burada bağımlı kaynak olduğu için öldüremiyoruz. Bu sebeple şu yoldan buluyoruz. Şu açık olan uçların açık devre gerilimini buluyoruz. Ona göre şu değerleri silecek olursak arkadaşlar, şuraya artı eksi V diyelim. Daha sonra bu V değerini bulmak için görüldüğü gibi ne yapabiliriz? Düğüm analizi uygulayabiliriz. Şuraya da V diyelim. Şu şekilde. Ve buradan buraya doğru bir akım gidecektir. Bir de buradan buraya doğru bir akım gidecektir. Bu akımların toplamını sıfıra eşitlediğimiz zaman düğüm analizine göre V değerini bulacağız. Şimdi I değeri açık uçtan akmayacağı için burası sıfır olacaktır arkadaşlar. Burası sıfır olduğunda şu olmayacaktır. Ve burası kısa devre olacaktır. Çünkü 0 volt. Dolayısıyla burası kısa devre olduğu için şu akımı şu şekilde yazıyoruz. V eksi 15 bölü 6 artı V bölü 2 eşittir 0 yazıyoruz. Başka akım yok. Buradan akım akmıyor. Şimdi bu devreden, daha doğrusu bu denklemden V değerini bulalım. Her iki tarafı 6 ile çarparsak V eksi 15 artı 6 bölü 2 3V eşit 0 olacaktır. 4V 15 ve 15 bölü 4 volt olacaktır. Şimdi V değerini de buldum. R Norton direncini V bölü I Norton yazarak bulabiliriz. Buradan V değeri 15 bölü 4, I Norton değeri 5. Bu işlemi yaptığımızda arkadaşlar birinciyi olduğu gibi yazalım. İkinciyi ters çevirip çarpalım. 15 bölü 5 3. 3 bölü 4 0,75 ohm olarak Norton devresinin direncini de bulmuş olduk. Dolayısıyla elde ettiğimiz devreyi tekrar çizecek olursak şurası Norton direncimiz 0,75 ohm. Şurası da Norton akımımız 5 amper. Evet. Böylece şu verilen devrenin AB uçlarına göre Norton devresini teşkil etmiş olduk arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir dahaki videoda görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın.